Yok.
Alo, merhaba.
Merhaba.
Ben Tokat'ın Erbaa ilçesinden arıyorum. Erbaahavadis.com haber sitesinden.
Evet.
Ben Erbaa'da olan depremlerle ilgili kimle görüşebilirim? Ne yapmam lazım?
Yani ne konuda bilgi alacaksınız?
Şimdi olmuştu, bilginiz vardır 9 Ekim'de.
Evet.
Şimdi tekrar bugün 3.4 oldu. Dün 3 olmuştu. Ben bu 3'ün üzerindeki depremler artçı mı değil mi? Bu şekilde devam edecek mi? Onlarla ilgili bilgi alacaktım ama.
Şimdi yani bütün yönetim kadromuz şu anda bir toplantıda. Ben sizi bilgilendireyim. Şimdi büyük bir depremden sonra artçı depremler belli bir süre beklenebilir. Yani bu beşlik bir deprem için birkaç ay sürebilir.
Evet.
Belki daha da uzun sürebilir. Ve 3, 3,5, 4 yani ana şoktan küçük olmak kaydıyla artçı şok beklenebilir. Bu deprem artçı şok da denebilir, müstakil bir deprem de denebilir ama büyük bir depremin kısa süre sonrasında olduğu için artçı şok diyebiliriz bu depreme.
Anladım. Peki tabii vatandaşlar da tedirgin.
Evet.
Bu 3.4'ün üzerine çıkma durumu var mıdır? Ya da ilk deprem 5.1 bunun üzerine çıkma şansı var mıdır tekrar?
Onun üzerine çıkmaz. Teorik olarak çıkmaz. Çıkarsa o tekil bir deprem deriz. Yani kendi başına olmuş bir deprem deriz. Yani teorik hesaplamalara göre baktığınızda ana şokun üstüne çıkmaz artçı şoklar.
Bu bölgede tekrar böyle beklenebilecek bir büyük bir deprem var mıdır? Tabii tahmin edilemez ama.
Ha o konuda bir şey diyemeyiz. Yani o konuda bu kurumda kimse bir şey diyemez ama hocalarımız tekil olarak yorumlar yapabilirler.
Evet.
Yani biz kurum olarak, Kandilli Rasathanesi olarak Türkiye ve civarında olan depremlerin çözümlerini yapıp yayınlamakla mükellefiz. Fakat sizin dediğiniz gibi hani bir kısmı spekülatif olabilecek yorumları ancak hocalarımız yaparlar. Onları takip etmeniz lazım. Yani kurum olarak biz sadece depremin parametrelerini yayınlıyoruz.
Anladım. Peki sizin isminizi alabilir miyim?
Doğan Aksarı.
Doğan Bey. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.
Kolay gelsin.
Sağ olun.